Herkese merhaba arkadaşlar. BİM Aktüel Ürünleri kanalımıza hoş geldiniz. yedi Şubat Cuma günü satışlarımızda olacak ikili kalpli porselen fincan takımı arkadaşlar. Şöyle kutuda iki adet var. Şöyle kalp desenli. Aynı şekilde tabağı da normal kalp desenli arkadaşlar. Şöyle yedi Şubat Cuma günü satışlarda olacak. Şöyle ikilisi yüz altmış dokuz lira fiyatı. yedi Şubat bütün BİM'lerde olacak. Fiyatı yüz altmış dokuz lira. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Destek amaçlı kanalımıza abone olup yorum yaparsanız bizleri mutlu edersiniz. Alan herkese şimdiden hayırlı olmasını diliyoruz. Herkese şimdiden hayırlı alışverişler. Fiyatı yüz altmış dokuz lira.